Öncelikle doluma başlamadan evvela tüpümüzün içerisindeki ağırlığı ölçeceğiz. Bunun için mutfak terazisi kullanıyoruz. Şöyle darasını aldık. E, bu tam boş değil. E, içinde biraz var. Yarısını kullanmıştık. E, daha önce tam boşları ölçmüştük. Tam boşları ölçtüğümüzde darası yüz gram geliyor. Mesela bu iki yüz yirmi sekiz gram geldi. yüz gram dara olarak düşünürsek içerisinde yüz yirmi sekiz gram gaz var. E, peki bunun kendi şeyi ne kadardı? Kaç gram alıyordu? iki yüz yirmi gram alıyor. yüz yirmi gram şu an içinde var. Yani yaklaşık biz buna doksan gramla yüz gram arasında gaz basabiliriz anlamına gelecek ve tam dolu hale getireceğiz. Bir daha kampa gittiğimizde yarı yolda bırakır mı acaba bizi? Yanımıza yedek tüp götürsek mi diye düşünmeyeceğiz. E, dolum sistemimiz burada. Şimdi dolum yaparken e, işin püf noktası bu tüpü ters çeviriyoruz ki içindeki e, sıvı haldeki L P G e, ağız kısmından aşağı doğru akabilsin diye bunu ters çevirmemiz gerekiyor. Aynı şekilde bu dolabilsin diye de bunu da ters çeviriyoruz. Fakat bunu ters çevirmemizin amacı farklı. Bunu ters çevirdiğimizde alt tarafı içinde şu an var olan sıvı e, L P G bu tarafa geliyor. Ve buradan gelen gaz sıvı L P G'nin içinden geçerken soğuyor. E, yani ısınmasını engellemiş oluyoruz. Bundan dolayı da içeride çok fazla e, gaz basıncı oluşturmadan, yani gaz haline değil de daha böyle sıvılaştırarak içine doldurmaya çalışıyoruz ve daha fazla doluyor. Eğer bunu dik vaziyette bırakırsak o zaman buradan gaz halde geliyor. Gaz halde gelince içeride önce bir gaz oluşuyor. Gazın sonra tekrar altta sıvılaşmaya başlaması biraz zaman alıyor ve üst tarafını da ısıtıyor aynı zamanda. E, gaz geldiği için basınçtan dolayı burası ısınabiliyor. Fakat bunu ters yaptığımızda e, sıvı halde olan L P G buranın ısınmasını engelliyor. Bundan dolayı da e, gaz hale geçişinde zorlaştırıyor ve daha iyi dolum sağlamış oluyoruz. Özetle tüp de ters olacak. Doldurmaya çalıştığımız tüp de ters olacak ve ara ara da tabii ne yapacağız? Buradan teraziyle bunun ağırlığını ölçüyor olacağız. Şimdi mont, e, takalım. Şöyle Burhan abi, sen bana doğru çevir. Şimdi tüpümüzü şöyle yan çevirdik. Tabii bunun içinde bir aparat yapmak lazım. Böyle bir ayaklı falan bunu ters tutabilen. Ondan sonra bunu alıyoruz böyle.
Calcur.
Meteciğim sen geç bakayım oraya. Hadi gürültü yapma. Şimdi bunu böyle borusuyla beraber ağırlığına bakıyoruz. Borusuyla beraber ağırlığı üç yüz otuz dört gram geldi. Ee, çift emniyetli sistemimiz var. Burasını açıyoruz şimdi. Evet, şimdi buradaki vanamızı açtık. Tamam, bırak abi bakalım. Evet, şimdi borulu vaziyette ağırlık kontrolü yapıyoruz. üç yüz kırk bir gram, yani yüz gram daha basacağımızı hedefliyoruz. Hemen şöyle ters duran tüpümüzü açıyoruz. Dolmaya başladı.
Evet. Şimdi e, böyle bu doluyorken şunu bu hale getirirsek az önce anlatmış olduğum üst tarafın ısınmasını engellemiş oluyoruz. Ve hatta dolum sesini de duyabilirsiniz. Şimdi dört yüz kırka geldi mi diye arada bakıyorum ne kadar doldu diye. üç yüz seksen bir, üç yüz seksen dört, üç yüz seksen dolmaya devam ediyor tabi bu arada. Hemen böyle ara ara ters çevirip hafiften böyle sallattırırsak. Şimdi tüpümüz yukarıda kalacak, piknik tüpü altta kalacak ki sıvı halde hani gaz akabilsin. İçinde her ne kadar gaz desek de sıvılaştırılmış halde bulunuyor. Biraz ağırlaştığını hissettim. Bakalım ne kadar. O dört yüz ona gelmiş. dört yüz kırka kadar basacağız. Efendim oğlum. Sağ ol babacığım. Evet. dört yüz otuz. on gram daha. on gram daha alırı var. Şöyle koyalım. Evet, dört yüz kırka geldik. Artık kapatabiliriz. Evet, burayı kapattık. Burayı kapattıktan sonra ikinci emniyetimizde kapatıyoruz. Ondan sonra çevirip bu kadar. Evet, şimdi e, boş hali yüz gramdı. üç yüz on üç gram, yani içerisine iki yüz on üç gram gaz var. Zaten satın alırken de iki yüz yirmi gram gaz olduğunu söylüyordu. Bizde de şu an yüz gram daraya düşersek iki yüz on üç. Bence işlem başarılı. Teşekkürler.